Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Cemal Hoca. Yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İşletme 01.10.2019 tarihinde adedi 9,5 lira olan hisse senetlerinden 5000 adet satın almıştır. 31.12.2019 tarihinde hisse senedinin borsa değerinin 9 lira bölü adet olduğu tespit edilmiştir. Buna göre işletmenin 31.12.2019 tarihinde yapacağı muhasebe kaydında aşağıdaki hesaplardan hangisinin kullanımı doğrudur? Şimdi arkadaşlar ben hisse senedini 9,5'tan almışım. Dönem sonundaki değeri 9 liraya düşmüş. Dolayısıyla hisse başına ne kadar değer düşmüş? 9,5 eksi 9, 50 kuruş benim kaybım var. 5000 tane hisse senedi aldığıma göre toplam hisse toplamı değer düşüklüğü 5000 adet çarpı 0,50 TL, o da 2500 lira yapar. Muhasebenin temel kavramlarından ihtiyatlılık kavramı gereğince sevgili arkadaşlar, hisse senetlerinde değer düşüklüğü olduğu zaman bunu muhasebe kaydına yansıtırız. Ancak hisse senetlerinde artış olmuş olsaydı, mesela 9,5'tan 9'a değil de mesela 12'ye çıkmış olsaydı, aradaki değer artışını muhasebe kaydına yansıtmayacaktık arkadaşlar. Muhtemel gider ve zararlar için karşılık ayırırız. Muhtemel gelir ve karlar için herhangi bir muhasebe kaydı yapmayız. Buna göre hisse senetlerinde meydana gelen toplam değer düşüklüğüm 2500 lira. Buna ilişkin muhasebe kaydımda 654 karşılık giderleri hesabı borçlu 2500 lira, 119 menkul kıymetler değer düşüklüğü karşılığı hesabı alacaklı. O da 2500 lira. 119 numaralı hesap arkadaşlar, hesap planına bakarsanız yanında eksi işareti vardır. Bu hesabın aktifi düzenleyici bir hesap olduğunu gösterir. Dolayısıyla değer düşüklüğünde arkadaşlar bu hesaplardaki artışlar hesabın alacağına kaydedilir. Bu da ekstra bilgi olarak aklınızda bulunsun. Şimdi hangisinin kullanımının doğru olduğunu soruyor. Seçeneklere bakalım. Menkul kıymetler değer düşüklüğü karşılığı hesabı alacaklı 2500. Doğru.
Karşılık giderler hesabı alacaklı diyor. Hayır, borçlu. Diğer olağan gider ve zararlar diyor. Böyle bir hesap yok. Hisse senetleri hesabı borçlu yok. Herhangi bir kayıt yapılmaz. Doğru değil. Dolayısıyla doğru cevabım A seçeneğidir.